on yedi yıl boyunca futbol hakemliği yapmış olmak aslında baskı altında ve çok kısa sürede karar vermenin zorluğunu birebir deneyimlememi sağladı. Ve, e, sadece fiziksel dayanıklılık değil, mental olarak da bir hakemin son derece fit olması gerekiyor. Sadece kendi performansı da değil, ekibiyle uyum içinde olması, oyunu takip edebilmesi, gerçekten o, e, çok kısa sürelerde doğru kararı yakalayabilmesi aslında o oyunun bütün kaderini etkiliyor. Dolayısıyla o zamanlardan biz bu kararları nasıl alıyoruz, tam olarak bizim zihnimizde neler oluyor ve en önemlisi bu kararların doğruluğu ve performansımızın iyileştirilebilmesi için, e, bir şeyler yapmak mümkün mü? E, bu sorular benim zihnime düşmüştü. Nörobilim de aslında karar verme, stres altında, e, beynimizde neler oluyor, stres regülasyonu mümkün mü? Bu alanları da incelediği için aslında ben, e, çok merak ettim ve nörobilimde ilerlemek istedim. Dolayısıyla saha deneyimimi, e, bilimsel bir, e, altyapıyla birleştirerek, e, hem, e, literatüre, e, hem de hakem arkadaşlarıma, sporculara, e, önemli bir katkı sağlamak istedim. E, nörobilim doktorasına başlamamdaki temel motivasyonum buydu diyebilirim. Neurofeedback, beynin çalışma şeklinin gerçek zamanlı olarak görülüp yeniden düzenlenmesine, e, destek olan bir yöntem, e, şeklinde ifade edebiliriz. E, E E G cihazlarıyla, e, beyin dalgaları ölçülüyor ve aslında bu beyin dalgalarıyla beraber, e, bireyin zihinsel durumunu fark edip hedeflenen, e, duruma ulaşılması sağlanıyor. Yani daha gevşeme hali ya da daha odaklanmış bir zihin istiyorsak buna göre aslında hedeflenen, e, duruma ulaşması, e, sağlanıyor neurofeedback yöntemiyle. E, benim çalışmamda da futbol hakemleriyle, e, bu uygulamayı yaptık. Neurofeedback öncesinde ve sonrasında E E G verileri, e, elde edildi ve bunların analizi sağlandı. Aynı zamanda dikkat ya da karar verme performansları ile ilgili verileri de analiz ettik. E, aslında burada amaç sadece, e, akademik bir veri toplamak değil, e, sahada da fark yaratabilecek zihinsel bir, e, gelişim süreci tasarlamayı hedefledik. E, gerçekten Türkiye'de, e, futbol hakemleriyle sistematik olarak ve bilimsel bir, e, temele oturtularak, e, neurofeedback uygulaması yapılmamış. E, E E G tabanlı neurofeedback uygulaması bildiğim kadarıyla farklı, e, branşlarda da yok. Dolayısıyla, e, Türkiye'de bir ilk, dünya literatürüne de önemli bir katkı sunuyor çalışmamız. E, ancak çalışmanın, e, en zorlayıcı kısmı benim için gerçekten, e, uygulamayı yapmak, tamamlamak, e, e, katılımcılarla e, gerçekten düzenli bir şekilde, istikrarlı bir şekilde bu çalışmayı yürütme kısmı oldu. E, ve e, federasyonlardan ilgili onayları almak ya da ilgili kişilere gerçekten durumumu, tezimi, e, amacımı e, anlatmak benim için en zorlayıcı kısımdı. E, çünkü ilk olmak hem heyecan verici, e, çünkü hayal ettiğim o yolda ilerlemenin kendime olan inancımla ilgili bir e, sıkıntı yaşamasam da bunu başkalarına anlatmak, başkalarının da bana inanmasını sağlamak e, hiç kolay olmadı. E, neyse ki gerçekten özellikle e, hakemliğe başladığım e, şehirde bu uygulamayı yapabiliyor olmak, bana inanan hocalarımla bu yolda ilerlemek e, çalışmamın tamamlanmasını sağladı. E, ve e, hakemliğin sadece fiziksel performansla değil, zihinsel performansla da e, ölçümlenmesi gerektiğini, sahaya arkadaşlarımızın daha stressiz, e, daha sakin bir şekilde çıkıp gerçekten nörobilimsel olarak da doğru kararlar alabilmesi için aslında mental performansın, stres regülasyonunun ne kadar önemli olduğunu birebir sahadaki hakemler olarak bence arkadaşlarım da bunu deneyimliyor. Deneyimlesek de bunu bilimsel bir zemine oturtuyor olmak son derece heyecan vericiydi benim için. Kesinlikle mümkün. Hatta atılması gerekiyor. Sadece Türkiye'de değil, dünyada da atılmasını son derece isterim. Çünkü günümüzde çok fazla tek maçtaki performansa odaklanıyoruz, sonuca odaklanıyoruz. Oysa hakemlerin gelişim süreci, kendini geliştirebilmesi, fiziksel kondisyonu kadar mental kondisyonunun da fit olması son derece kritik. Yani futbol ya da pek çok spor branşı artık bugün çok daha hızlı ve kalite seviyesi günden güne artan bir hale geliyor. O yüzden kişinin e, mental olarak kendini hazır hissetmesi e, ve sadece kendi içindeki zihinsel denge değil, dışarıdan gelen faktörlere karşı da kendini dengeleyebilmesi son derece önemli. Çalışmamız da aslında dikkat, odaklanma, stres regülasyonu konusunda bu uygulamanın fayda sağlayacağını gösteriyor. Dolayısıyla ben çok isterim ki önce ülkemiz ve Türkiye'de bu uygulamayı alınsın, hakem arkadaşlarımız üzerinde denensin. Hatta sadece grup olarak değil, belki kişisel protokoller oluşturularak onlara özgü ihtiyaçları neler, o ihtiyaca özgü protokollerle bu uygulama hayata geçsin. Çok isterim. Hollanda'daki hakemlik daha çok katılımcı bir anlayışla yürütülüyor. Yani hakem tek başına değil, tek başınaymış gibi hissetmiyor. En temel bunu söyleyebilirim. Bu benim kendi kişisel deneyimim ve gözlemim.
Eee, ve eğitimler çok interaktif. Eee, çok sık geri bildirim alıyor hakemler. Çünkü hakemin gelişimine odaklanıyor. Yani bir maçta yaptığı hataya değil, tamam burada bir hata var, bunu düzeltmek için neye ihtiyacın var, ne yaparsak daha iyi olur. Çünkü sadece, e, kişinin başarılı olması değil, kişi başarılı olursa hakemlik camiasının da, e, başarısına, e, katkı sağlayacak. Bu bilinç çok yaygın. E, en temel gözlemlerimden birisi bu. E, neden doğruyu yapmadın, e, yerine gel beraber doğruyu bulalım yaklaşımı var. E, bir de şunları eklemem gerekirse, e, Hollanda'da genç hakemlere çok fazla sorumluluk veriliyor. E, geri bildirim kültürü de çok yaygın olduğu için hakem de kendini rahatlıkla ifade edebiliyor. Öğrenme sürecilerin, sürecine çok daha, e, aktif olarak, e, katılabiliyor. E, ve, e, burada futbolcular, futbol oynayan çocuklar da çok küçük yaşta federasyona kaydolup hakemliği öğrenebiliyor, hakemliği deneyimleyebiliyor, e, sahada. E, dolayısıyla burada, e, futbol oynarken hakemle empati kurmayı da öğrendiği için hakeme itiraz, e, etmek yerine, e, saygı duymayı daha kolay, e, öğreniyor. E, bu çok kıymetli bir deneyim çünkü çocuklar sahada hakemlik, e, nasıl, e, evet keyifli yanları var ama çok fazla zorluğu da var. E, ve sadece düdük çalmak, bayrak kaldırmak değil, e, iletişimi, e, nasıl kurmalıyım, itiraz edildiğinde neyle baş etmeliyim? E, gerçekten sadece tek bir şeye odaklanmak yerine çok faktörlü, benim kararımı etkilerken çok faktörlü, e, bir, e, ortamın içindeyim, buna maruz kalıyorumu deneyimleyerek öğreniyor aslında. Bunların hepsi, e, oldukça kıymetli deneyimler. E, Hollanda'daki, e, sistemin sadece fiziksel kondisyon değil aslında mental hazırlığın, e, e, zihinsel performansın da, e, çok ön planda olması, e, gerektiğini vurgulayan ve bunu, e, daha iyi dengeleyen bir, e, sisteme oturtulduğunu, e, düşünüyorum. E, Türkiye'de çok, e, yetenekli arkadaşlarımız var, çok yetenekli hakemler var. E, fakat, e, sistemin biraz daha, e, iyi organize edebileceğini, sadece fiziksel performans, maçtaki, e, hataların, e, konuşulmadığı, e, hakemin gelişiminin konuşulduğu, e, ve daha pozitif, e, geri bildirim anlayışının yaygınlaştığı bir sisteme oturtulmasını, e, umut ediyorum. Genç hakemlere şunu söylemek istiyorum. E, sahada verdiğiniz kararlar kadar hayatta aldığınız kararlar da sizi şekillendiriyor. Hiçbir zaman kendi yolunuzdan vazgeçmeyin. Kimse size inanmasa bile kendinize inanmaktan vazgeçmeyin. Ee, ve maçlarda hatalar yapılabilir. Bu deneyimin bir parçası, öğrenmenin bir parçası. Ve o hatalarla aslında büyüyoruz. Hakemlikte deneyimli hale geliyoruz. O yüzden tek bir maça göre, e, kendinizi değerlendirmeyin. Bu bir yolculuk. E, yolda olmaya devam edin. Bilimle ilgilenen kadınlara da şunu söylemek istiyorum.
Ee, belki adınız ilk başta duyulmaz ama iziniz mutlaka kalır. Cesur olun, özgün olun. Hayallerinizin peşini hiçbir zaman bırakmayın. Ee, ve sesinizin bilimde değerli olduğunu unutmayın. Benim yolculuğum futbolla başladı, nörobilimle birleşti. Belki sizin yolculuğunuz çok farklı bir yerden başlayacak. Yeter ki yola çıkın. Halen e, Hollanda'da gönüllü hakemlik yapıyorsunuz. Yurt dışındaki hakemlik ve eğitim sistemiyle Türkiye'deki sistemi kıyasladığınızda neler görüyorsunuz? E, Hollanda'daki hakemlik e, daha çok katılımcı bir anlayışla yürütülüyor. Yani hakem tek başına değil, tek başınaymış gibi hissetmiyor. En temel bunu söyleyebilirim. Bu benim kendi kişisel deneyimim ve gözlemim. Ee, ve eğitimler çok interaktif. Ee, çok sık geri bildirim alıyor hakemler. Çünkü hakemin gelişimine odaklanıyor. Yani bir maçta yaptığı hataya değil, tamam burada bir hata var, bunu düzeltmek için neye ihtiyacın var, ne yaparsak daha iyi olur. Çünkü sadece kişinin başarılı olması değil, kişi başarılı olursa hakemlik camiasının da başarısına katkı sağlayacak. Bu bilinç çok yaygın. En temel gözlemlerimden birisi bu. Neden doğruyu yapmadın yerine gel beraber doğruyu bulalım yaklaşımı var.